Arkadaşlar bugün sizlerle beraber muhabbet kuşlarımın videosunu çekiyorum. Arkadaşlar bu muhabbet kuşlarım. <laughs> Arkadaşlar diyor ya. Babaannemgildeyim şu anda. Sarı olanın adı Limon, erk o da Limon erkek, mavi de dişi. Şu mavi olanın ismi Mavi. Ama arkadaşlar yuvalık da var. Yavru istiyoruz biz. Ve arkadaşlar bunlar konuşmuyorlar. Ele de alışık değiller. Gördüğünüz gibi bunlar yabani kuşlar. Lan yuvalığa sıkıştı gerideki. Evet arkadaşlar bu arada bu erkekler yuvalığa girip e, ya, yavrunun doğacağı yere hazırlıyorlarmış. Dişiler de girip oraya yavruluyorlarmış. Arkadaşlar ben de yavru bekliyorum. Eğer yavru olursa e, o yavruyu eğiteceğim, böyle konuşturacağım. Ele alışık yapacağım. Bunlar gibi yabani yapmayacağım yani. Ayrıca babaannem de bir tane alacak bu yavrulardan. Ama yabani yetiştirmeyeceğiz böyle bunlar gibi. Duvarda asılı değil böyle. Bir de babaannem gelin kuşları var. Bu da jumbo diye bir tane iri kuş, iri kuş arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar babaannem şu benim limonun arkasındaki şeyi çok beğeniyor. Renkleri. Limon bak bak bak. Merhaba de. Merhaba. Maviş durur musun? Şimdi babaannem gelin kuşlarına gidelim. Babaanne sizin kuşları gösteriyor mu takipçilerime? Arkadaşlar şu şu önde olan bakın bu erkek limon adı ısırıyor. Arkadaşlar bunlardan çalmadım ben. Daha önce de onlardan limon koymuştum. Ve şu iri olan tarçı ve şu şu zayıf olan tarçın da dişi arkadaşlar, bunu ayağından ötürü uçamıyor. Bu tarçın bağırıyor. Limon ise babaanne limon kelime diyor mu? Isırıyor arkadaşlar, bakın bakın.
Bazen diyor.
Ne diyor mesela? Hı?
Diyor.
Şşt. Arkadaşlar babaannem gelin gelir jumbo içerisinden. Mehmet. Şimdi arkadaşlar benim okul arkadaşım Mehmet var, o da beni takip ediyor. Onun da YouTube kanalı var. Ee, şeye bırakacağım. Başla. Mehmet. Bunu tavuklardan önce yayınlayacağım. Bugün bir Kasım. Bugün yayınlayacağım. Arkadaşlar. bir Kasım'da yayınlayacağım ben bunu. bir Kasım'da yayınlamamın sebebi de işte. Ama arkadaşlar tavuk videosunu ben ben yarın yayınlayacağım. Ya da üst üste yayınlayacağım. İkisini de tavukların yerini yapacaktık. Ta ki ta ki sonradan da vazgeçtik. Aha limonun arkası, arkasındaki renk gözükmüyor. Lan limon göster onu.
Neyse şimdi gidelim. Tekrar şu babaannemgilinkiler. Arkadaşlar babaannemgilinkiler babamın teyzesinin oğlunmuş. Ama bunlar yavru vermiyor arkadaşlar. Zaten babaannem de istemiyor, yavrunun bakması zor olduğu için. Değil mi babaanne? Babaanne sen yavru istiyor musun ya?
Seninki olunca alacağım bir tane.
Benimkinden mi?
Hmm.
Niye ki jumbo cinsini sevmiyor musun sen?
Onların yavrusu olmuyormuş.
Yavrusu nasıl olmuyor? O zaman iyi de yavrusu olmasa şu anda bunların nesli tükenmişti. Hatta biz bilmiyorduk bile. Yoksa nadir miymiş yavru oranı?
Evet.
Nadir olduğu için yavrulamıyorlar.
Hı hı.
Yani bunların o zaman soyları da çok az. Yani tükenme ihtimali var herhalde.
He. Mis sabah suyu.
Arkadaşlar benim iki tane babaannem var. Ve, e, birincisi zeytine gitti. İkinci babaannemle kaldık arkadaşlar.